En küçük canlı organizmadan en büyük canlı varlığa kadar bütün biyolojik hayatı ve bütün insan faaliyetlerini ayakta tutan sudur. Su boşa harcanmayacak kadar değerlidir. Susuz ne ağaç ne toprak vardır. Asla unutulmamalıdır. Suyumuza sahip çıkalım. Su gelecektir. Geleceğinin akıp gitmesine izin verme.
Günümüzde sayıları günden güne azalan biz ağaçların önemi dünyamız için oldukça önemlidir. Ama bizim önemimiz zamanla unutuluyor. Çoğalmamıza katkı sağlamak yerine gereksiz bahanelerle bizi kesiyorlar. Oysa ki biz ağaçlar insanlar için kağıt, odun, oksijen oluruz. Hayvanlara ise ev sahipliği yaparız. Biz bu kadar önemliyken bizi kesmek yerine çoğalmamıza katkı sağlayabilirsiniz.
Kağıdın geri dönüşümü doğal kaynakları korur, enerji tasarrufu sağlar, sera gazı emisyonlarını azaltır ve geri dönüştürülemeyen diğer çöp türleri için atık depolama alanını boş tutar. Peki ağaçtan toplandığı sanılırcasına kullanılan bu kağıtların aslında ağaçların kendisi olduğunu unutuyor olabilir miyiz? Sorumsuzca kullanılan her kağıt bir ağacın daha yok olması anlamına gelir.
Ben sizin temel besin kaynağınızım. Ancak son zamanlarda israf ediliyorum, çöplere atılıyorum. Lütfen buna izin vermeyin. Kalan ekmekleri değerlendirin. Sokaktaki canları doyurun. Geleceğinizi çöpe atmayın.
Ben zaman, ben herkes için çok önemliyim. Ben önüne geçemeyeceğiniz bir şekilde geçip giderim. Beni boşa harcamak geri dönüşü olmayan bir israftır. Ben insan için çok önemliyim. Bu yüzden planlı olmalı, boşa vakit geçirmemeli, saniyeleri bile düşünmelisiniz. Zaman değerli bir hazinedir. Zamanı koru, ömrüne sahip çık.